İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım Kova burcuna bir yorumlayacağım, bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün yirmi bir Şubat Salı günü arkadaşlarım. <clears throat> İstediğinizi üzerinize alınır, istemediğinizi evrene salarsınız. Bakalım niyetinizde neler çıkacak kovalar. Evet, birazcık ağlamaklısınız. Birazcık duygusallığınız üstünüzde. Dışına akıttığınız gözyaşlarınız var. Her şey olumsuz gidiyor diye. Yani bu aralar böyle üstünüzde sanki bir ağırlık, bir terslik, bir şeyler var sanki. Bunu atmaya çalışacaksınız. Yani evin halkının mücadele etmesiyle olacak. Yani evinizdeki kim yaşıyorsa ailenizle beraber güç birliğiyle bir şeyleri yeneceksiniz. Maddi, manevi. Şu an kimseye yüz vermek istemiyorsunuz. Kimseyle de görüşmek istemiyorsunuz. Kafanızda hiçbir şey kaldırmıyor desem yeri. Yani kendi problemim, kendi sorunum kendime yeter gibilerinden. Kafanızda bir dünya soru işaretleri. Tam bir sır küpüsünüz. Yani elinizin tersiyle birilerini iteceksiniz ama istemediğiniz bir şeyi size zorla kabul ettiremeyecekler. Kısa bir yolunuz var. Kısa bir yola gidip geleceksiniz. İki kişi şu an konuşarak bir konuları halledeceksiniz. Bakın. İki kişi böyle konuşarak ta uca gelmişsiniz. Ee, konuşarak bazı şeylerin üstesinden geleceksiniz. Sizin için hazırlanan bir kişi var. Karşınıza bambaşka bir kişi çıkacak. Yani eski halinden eser kalmamış bir şekilde çıkacak. Ama üzerinizde ne kadar daha dayanabilirim bu diyorsunuz ama üstünüzde çok fazla yorgunluk ve bitkinlikler var. Ya çok çalışmaktan ya da evin içinde çok fazla yormaktan böyle gözünüz açılmıyor gibi. Beşli vakit sizin için çok uğurlu gelecek arkadaşlarım. Sanki beşli vakitte kendi bayrağınızı sallıyorsunuz. Yani sizin beşli vakitte olumlu olacak beklediğiniz bir şeyleriniz var bakın. Birine kırılmışsınız, affetmiyorsunuz da. Yani arkanızı dönmüşsünüz, artık benden bu kadar, ben benim için bitti diyorsunuz ama arkadaşınız, ama sevdiğiniz, ama eşiniz. Önünüzde bir lamba yanıyor. Işığa doğru ilerliyorsunuz. Hayalinizde bir çatı var. Direkt çıkmış zaten bu. Yeni bir haneye geçiyorsunuz ya da bir yuva kuruyorsunuz diyeyim. Bakın bir çatı olmuş. Yanında da bir anahtar var. Bu sizin evinizle alakalı.
Sizi çok destekleyecek bir kişi var ama buna izin verirsiniz ya da izin vermezsiniz ama evli olduğunuz bir kişi değil bu. Sizi destekleyecek ve böyle yukarılara doğru çıkartacak. Çok kalabalık olacak hanenizin içi. on beş güne kadar böyle hanenizin içi çok e, fazla böyle bir kalabalık olacak. Ya misafiriniz gelecek ya da özel bir gün içinde olabilir. Ayılan bayılan bir erkek var. Ben bunları hak etmedim diyor sanki. Sanki yakanıza yapışmış da bir bayan var. Ya hesap soruyor ya da almak istiyor bir şeyleri sizden. Böyle ayılan bayılan bir erkek çıkmış, tepesinde de bir bayan çıkmış. Bir şeyleri almak istiyor sizden. Bir uçağa binip bir yerlere gitme planınız var. Bir işinizi oturtturduktan sonra şehir değiştirebilirsiniz siz. Çünkü işinizi böyle şehir dışına taşımayı ya da e, şehir dışında yaparım planı da var. Şöyle tabağınızda görün. N harfi hayatınıza çok uğurlu gelecek. İsminde, soy isminde N harfi olan bir kişi sizin hayatınıza çok uğur getirecek. Çok acılar çekmişsiniz yalnız. Bakın boylu boyunca yatmış bir kişi var. Yani bunu atlatmışsınız ama acısı hala yüreğinizde. Sizi anlamayan bazı kişiler var. Anladığını da düşünmüyorsunuz o kişilerin sizi. Yani benim çektiğimi sen bilemezsin diyor sanki. Ama onca karanlık günlerden sonra böyle bakın bir at, atınız şaha kalkmış, bir muradınız gerçekleşecek. Hayat hala dönüyor, hala hayat hala e, ilerliyor deyip e, muradınıza doğru ilerleyeceksiniz, dileğinize doğru. Bir ara e, yanılmışsınız. Dost bildiğiniz kişiler gerçek yüzünü gördüğünüz anda elinizi ayağınızı çekivermişsiniz. Siz bu kişileri çok iyi bilmişsiniz ama karşınızdaki kişiyi çok çok da sizin tahmin ettiğiniz gibi kişi çıkmamış, sizi zora sokmuş. Siz bir daha taşınacaksınız. Çünkü etrafınızdakilerden hiç memnun olmadığınız için. Yani e, bir rahat vermeyecekler size. Ya taşındığınız yerde e, ya da oturduğunuz yerde e, yanınızdaki, sağınızdaki, solunuzdaki kişilerden birazcık rahatsızlık duyacaksınız.
Aslında size çok destek olacak kişiler var da e, elleri sıkı diyeyim. Yardım ellerini uzatmıyorlar bunlar. Ama sizin için gün doğmadan neler doğacak? Çok güzel günleriniz yakında sizin. Sabırla e, bekliyorsunuz. Bir iş teklifi gelecek kendiliğinden ama düşüneceksiniz ama karar da vermeyebilirsiniz. Yani istemeyebilirsiniz. Zamandan dolayı ya da sorumluluğunuz çok fazla, üzerinizde sorumluluk olduğu için de olabilir. Ama bir iş teklifi gelecek, eliniz çok marifetli sizin. Yani elinizden bir iş geliyor. Şapkalı bir kişi sizi çok düşünmeye başlamış. Sürekli aklından geçiyorsunuz bu ara o kişinin. Birine böyle hediye olarak bir şeyler vereceksiniz. Elinizde böyle bir hediye var ama kendi hanenizde duran böyle alınma bir şey değil gibi hediye vereceksiniz onlara. Şu arama diken üstünde gibisiniz. Şu günleri bir şu iki üç aya atlatayım. Ondan sonra feraha kavuşacağım diye siz de biliyorsunuz ama sanki iki üç ay böyle yıl gibi gelecek size. Diz çöktüğünü bir kişinin görmek istiyorsunuz. Bakın sizden bir özür geliyor. Yani size özür dileyecek bir kişi var. Hayranlıkla baktığınız bir kişi var karşınızda. Ama bunun işini beğeniyorsunuz, ama tipini beğeniyorsunuz, ama kendini beğeniyorsunuz ama hayranlıkla baktığınız bir kişi var. Onun da gözü sizin üstünüzde. Bir erkeğin bir de dileğin muradı olacak. Böyle çöktüre çöktüre sanki oynuyor. Bakın bir eli yukarıda, bir eli burada, bir dizi yerde. Yani burada bir e, mutluluk var, bir erkeğin mutluluğu var. Birisi de hanenizden bir kişi işe giriyor, mesleğine başlıyor. Buna da çok sevineceksiniz aile olarak. Kendi kendinize bazen çırpındığınız zamanlar oluyor bayanlar. Yani size destek olan kimse yok. Kendi başınıza her şeyi halletmeye çalışıyorsunuz ama yoruluyorsunuz. Birine yalnız hakkınızı helal etmemişsiniz. Bir kırgınlığınız var. Bunu yapmamalıydın diyorsunuz. Sanki parmağını kaldırmışsınız. Yanlış yoldasın, dön geri diyorsunuz sanki.
Bir telefon sizi çok sevindirecek. Bir telefonla görüştükten sonra baya baya rahatlayacaksınız. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.